90'ların sonu, 2000'lerin başı. Fox Kids'i açtığınızda karşınıza çıkan o renkli karmaşayı hatırlayın. Uçan süper kahramanlar, çılgın korsanlar, iyilikten zarar gelmez diyen bir kedi. Hepsi bize buradan kaçmayı vaat ediyordu. Bizi gerçeklikten koparıp imkansızın mümkün olduğu yerlere götürüyorlardı. Ama bir tanesi hariç. O bizi kaçmaya çalıştığımız yere geri götürüyordu. Soğuk bir kasabaya, sürekli bağıran bir babaya ve şamatalı bir aile ortamına. Evet, Afacan Louie'den bahsediyorum. Peki biz çocuklar olarak neden uçabilen kahramanlar varken şişman, alerjisi olan ve sürekli babasından azar yiyen bir çocuğu bu kadar çok sevdik? Afacan Louie'de o zamanlar anlayamadığımız derin bir felsefe mi yatıyordu? Bugün çocukluğumuzun en gerçekçi hikayesine, Fox Kids çizgi filmlerine geri dönüyoruz. Bölüm 1. Anti kahramanın yükselişi ve gerçekliğin absürtlüğü. Öncelikle şunu kabul edelim. Louie Anderson bir çizgi film karakteri gibi değildi. O bir anti kahramandı. Dönemin çizgi filmleri absürt olandan beslenirdi. Ren ve Stimpy'nin groteskliği ya da Cow and Chicken'ın mantıksızlığı. Ama Louie'de absürtlük yoktu. Orada sadece hayatın kendisinin absürtlüğü vardı. Louie bize Aristo'nun Poetika'sında bahsettiği tragedya ve komedyanın iç içe geçtiği o gri alanı sunuyordu. Louie'nin hayatı aslında hüzünlü bir otobiyografiydi. Düşünsenize, okulda dışlanan, sporda başarısız olan, kalabalık bir ailede sesini duyurmaya çalışan bir çocuk. Ama dizi bu acıyı ajite etmiyordu. Tam tersine Louie bize stoacı bir ders veriyordu. Olayları değiştiremeyebilirsin ama onlara verdiğin tepkiyi değiştirebilirsin. Louie'nin silahı mizahıydı. O kendi trajedisine gülebilen ilk çizgi film arkadaşımızdı. Bize mükemmel olmamız gerekmediğini, hatta kaybetmenin de hayatın çok doğal, hatta komik bir parçası olduğunu öğretiyordu. Bölüm 2. Baba figürü. Ve tabii ki Andy Anderson. Belki de çizgi film tarihinin en yanlış anlaşılan, en derinlikli karakteri. Çocukken ona sadece gülüyorduk. Sürekli ben savaştayken diye başlayan hikayeler anlatan, 25 yıldır izin kullanmayan, arabasına çocuklarından daha çok değer veren huysuz bir adamdı. Ama büyüdüğümüzde anladık ki Andy Anderson bir komedi unsuru değil, bir savaş travmasıydı. O, İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş, yokluğu tatmış, büyük buhran neslinin temsilcisiydi. Onun o meşhur cimriliği aslında bir hayatta kalma refleksiydi. Sürekli bağırması, içinde tuttuğu ve asla ifade etmeyi öğrenemediği korkularının bir dışa vurumuydu. Andy Anderson bize farkında olmadan çok önemli bir felsefi gerçeği, belki de Nietzschevari bir güç istencini gösteriyordu. Onun sevgisi sözcüklerde değil, eylemlerindeydi. Hatırlayın, Louie ne zaman gerçekten dara düşse o huysuz adam dünyanın en güçlü kalkanına dönüşürdü. Bize seni seviyorum demenin tek yolunun sarılmak olmadığını, bazen ailen için sabahın köründe kar kürümenin en büyük sevgi göstergesi olduğunu öğretmek istiyordu belki de. Bölüm 3.
Neden bu kadar sevdik? Peki Türkiye'de yaşayan bizler Wisconsin'li bir aileyi neden bu kadar benimsedik? Neden Louie bizim evden biri gibiydi? Çünkü Louie evrensel taşra sıkıntısını ve orta sınıf ailesinin gerçekliğini anlatıyordu. Andy Anderson bizim babalarımıza benziyordu. Otoriter ama içten içe yumuşak. Ora Anderson her şeyi idare eden o fedakar anne figürüydü. Bu çizgi film çocukların zekasına hakaret etmeyen nadir yapımlardandı. Bize hayatın her zaman mutlu sonla bitmediğini gösterirdi. Bazen maçı kaybedersiniz. Bazen o kızı tavlayamazsınız. Bazen Cadılar Bayramı'nda istediğiniz şekerleri toplayamazsınız. Ama günün sonunda o masanın etrafına toplanıp babanızın uydurduğu ya da gerçekten yaşadığı o inanılmaz savaş hikayelerini dinlersiniz. Afacan Louie çizgi filmi hayattan bir kaçış değil, bir yüzleşmeydi. Bize sıradanlığın içindeki büyüyü gösterdi. Hayatın anlamının süper güçlerde değil, ailenle geçirdiğin o gürültülü, kaotik ve kusurlu anlarda saklı olduğunu bize anlattı. Belki de bu yüzden yıllar geçse de Louie'nin sesi hala kulaklarımızda.